6. Bölüm Ahlaki dehşeti resmediyor. 1. Cevap Diğer tüm felaketlerde olduğu gibi koronavirüs salgını aracılığıyla da Tanrı onu hor gören dünyaya günahın ahlaki dehşetinin ve ruhsal çirkinliğinin somut bir resmini sunmaktadır. Aslında bakılırsa günah bütün fiziksel ıstırabın var olma sebebidir. Ruhsal kitabın 3. Bölümü günahın dünyaya girişini betimler. Bize günahın küresel yıkım ve ıstırabın kökeni olduğunu gösterir. Yaratılış 3. bölüm 1:19. Paulus Romalılar 5:12'de bunu şöyle özetliyor: "Günah bir insan aracılığıyla, ölüm de günah aracılığıyla dünyaya girdi. Böylece ölüm bütün insanlara yayıldı, çünkü hepsi günah işledi. O zamandan beri dünya bozulmuş durumdadır." Tüm güzelliği, kötülük, felaketler, hastalıklar ve hayal kırıklığıyla iç içe geçmiş haldedir. Tanrı onu mükemmel olarak yaratmıştı. Tanrı yarattıklarına baktı ve her şeyin çok iyi olduğunu gördü. Yaratılış 1. bölüm 31. ayet. Ama insanlığın günaha düşmesinden bu yana tarih bütün harikalarına rağmen üzeri cesetlerle dolu bir taşıma bandı gibi akmaktadır. Düşüş yargıdır. Kutsal kitap bu bozulmuşluğu doğal bir şey olarak değil, günahla dolu olan bir dünyaya karşı Tanrı'nın yargısı olarak görür. Pavlus Tanrı'nın günahtan ötürü dünyaya olan yargısının etkilerini şöyle açıklamıştır. Çünkü yaratılış amaçsızlığa teslim edildi. Bu da yaratılışın isteğiyle değil, onu amaçsızlığa teslim eden Tanrı'nın isteğiyle oldu. Çünkü yaratılışın yozlaşmaya köle olmaktan kurtarılıp Tanrı çocuklarının yüce özgürlüğüne kavuşturulması umudu vardı. Bütün yaratılışın şu ana dek birlikte inleyip doğum ağrısı çektiğini biliyoruz. Romalılar 8. bölüm 20-22 Amaçsızlık, yozlaşmaya köle olmak, inlemek, bunlar günah dünyaya girdiğinden beri var olan küresel yıkım, ve ıstırapın resimleridir. Pavlus, bu yakımın Tanrı'nın yargısından kaynaklandığını söylüyor. Yaratılış amaçsızlığa teslim edildi. Bu, onu amaçsızlığa teslim eden Tanrı'nın isteğiyle oldu. 8. Bölüm 20. Ayet Yaratılışı bu umutla teslim eden şeytan değildi. Bu umutla teslim eden Adem de değildi. Tanrı'ydı. Pavlus'un Romalılar... 5. bölüm 16. ayette dediği gibi tek suçtan sonra verilen yargı mahkumiyet getirdi. Onun çocukları bile yargı altında. Kesin olan şu ki bu mesaj umutla doludur. Tanrı çocuklarının yüce özgürlüğüne kavuşturulması umuduyla Romalılar 8. bölüm 21. ayet Tanrı'nın yeni yaratılış için çarpıcı bir planı vardır. Orada Tanrı onların gözlerinden bütün yaşları silecek. Vahiy 21. bölüm 4. ayet Ama şimdilik hepimiz onun yargısı altındayız. O dünyayı ölüme, felakete ve ıstıraba teslim etti. Evet kendi çocukları bile kendisine oğullar olalım diye önceden belirlediği Efesliler 1. bölüm 5. ayet Sevgili oğlunun kanıyla kurtardığı Efesliler 1. bölüm 7. ayet ve sonsuz yaşama miras almak üzere belirlediği Efesliler 1. bölüm 18. ayet Çocukları olan bizler bile Tanrının düşüşe verdiği yargıdan ötürü acı çekiyor ve ölüyoruz. Yalnız yaratılış değil, biz de evet, ruhun turfandısına sahip olan bizler de evlatlığa alınmayı, yani bedenlerimizin kurtulmasını özlemle bekleyerek içimizden inliyoruz. Romalılar 8. bölüm 23. ayet Hristiyanlar tüsünden bilere kapılıyorlar. Hristiyanlar terör saldırılarında ölüyorlar. Hristiyanlar koronavirüse yakalanıyorlar. Ceza değil arındırma. Hristiyanlar açısından Mesih'i en değerli hazinesi olarak benimseyen kişiler açısından farkı yaratan şey ise şu. Bu yozlaşmışlığı tadıyor olmamız bizim yargımız değildir. Böylece Mesih İsa'ya ait olanlara artık hiçbir mahkumiyet yoktur. Romalılar 8. bölüm 1. ayet Bizim çektiğimiz acılar cezalandırıcı değil, arındırıcı bir özelliğe sahiptir. Çünkü Tanrı bizi gazaba uğrayalım diye değil, Rabbimiz İsa Mesih aracılığıyla kurtuluşa kavuşalım diye belirledi. 1. Selanikliler 5. bölüm 9. ayet biz de diğer tüm insanlar gibi hastalık ve felaketlerden ötürü ölmekteyiz. Ancak Mesih'te olanlar için ölümün artık dikeni yoktur. 1. Korintiler 15. bölüm 55. ayet Ölmek kazançtır. Filipililer 1. bölüm 21. ayet Dünyadan ayrılmak Mesih'le birlikte olmaktır. Filipililer 1. bölüm 23. ayet Şeytan gerçektir ve de kısıtlanmıştır. Dünyadaki ıstırabı Tanrı'nın yargısına atfederken şeytanın dünyadaki acılarda parmağı olduğu gerçeğine de gözlerimi kapamıyorum. Kutsal kitap onu bu çağın ilahı 2. Korintiler 4. bölüm 4. ayet Bu dünyanın egemeni Yuhanna 12. bölüm 31. ayet Ve havadaki hükümranlığın egemeni Efesliler 2. bölüm 2. ayet olarak adlandırıyor. O başlangıçtan beri katildi. Yuhanna 8. bölüm 44. ayet. O insanları bağlı tutmakta ve birçok hastalık aracılığıyla insanlara baskı uygulamaktadır. Luka 13. bölüm 16. ayet. Elçilerin işleri 10. bölüm 38. ayet. Ama şeytan tasma ile bağlıdır. Bu tasma Tanrı'nın ellerindedir. O Tanrı bırakmadıkça bir şey yapamaz. Yalnızca Tanrı'nın izni ve koyduğu sınırlar dahilinde eyleme geçebilir. Eyüp 1. bölüm 12. ayet 2. bölüm 6. ayet Luka 22. bölüm 31. ayet 2. Korintiler 12. bölüm 7. ayet Şeytanın vereceği zararın boyutuna Tanrı karar verir. O Tanrı'nın yargısından bağımsız değildir. Farkında olmadan onun yargısına hizmet eder. Kilit soru Korona virüsün anlamını iyice açığa çıkaran soruysa şudur. Neden Tanrı dünyaya ahlaki kötülüğünden ötürü fiziksel bir yargı gönderdi? Adem ve Havva Tanrı'ya meydan okudular. Yüreklerinde ona karşı çıktılar. Kendi bilgeliklerini onunkine yeğlediler. Ona güvenmek yerine bağımsız olmayı seçtiler. Bu meydan okuma, yeğleme ve seçim ruhsal ve ahlaki bir kötülüktü. Her şeyden önce bedende değil, ruhta işlenmiş bir günahtı. İnsana değil, Tanrı'ya karşı işlenmiş bir günahtı. Ancak bu ahlaki ve ruhsal isyana cevaben Tanrı, fiziksel dünyayı yıkım ve ıstıraba teslim etti. Neden? Neden fiziksel dünyayı olduğu gibi iyi bir düzen içerisinde bırakıp, Günahın ortaya çıktığı insan ruhuna acı çektirmedi ki? Cevap. Benim cevabım şu. Etrafımızda gördüğümüz hastalık ve yıkımların getirdiği dehşet, günahın ne kadar korkunç olduğunun canlı bir resmi olsun diye Tanrı fiziksel dünyayı lanet altına aldı. Başka bir deyişle fiziksel kötülükler Tanrı'ya karşı gösterilen isyanın ahlaki dehşetine işaret eden birer ibretlik öykü, sahne oyunu ve yön levhası gibidirler. Peki bu neden yerinde bir cezadır? Çünkü düşüşten sonraki bu halimizle bizler günah tarafından körleştirildik ve Tanrı'ya karşı işlenen günahların ne kadar iğrenç olduğunu göremiyor ve hissedemiyoruz. Dünyada başka şeyleri Tanrı'ya yelemenin ne kadar korkunç olduğunu hisseden pek kimse yok. Kimin gün içerisinde ihmal ve isyankarlıkla Tanrı'yı hor gördüğü için uykusu kaçıyor ki? Oysa fiziksel acılarımızı nasıl da derinden hissediyoruz? Tanrı bedenlerimize dokununca nasıl da içerlenebiliyoruz? Yüreklerimizde her gün Tanrı'yı hor görüyor olmak bizi üzmeyebiliyor. Ancak koronavirüs gelip bedenlerimizi bir tehdit etti mi Tanrı'ya hemen dikkat kesiliyoruz. Tabi onu da yapmıyoruz belki de. Fiziksel acılar Tanrı'nın bize dünyamızda bir şeylerin korkunç bir şekilde ters gittiğini hatırlatmak için çaldığı boruzanlardır. Hastalıklar ve sakatlıklar Tanrı'nın günahın ruhsal boyutta ne olduğunu bize fiziksel boyutta göstermek için kullandığı resimlerdir. Üstelik bu dünyadaki en kutsal yaşamları süren kişilerden bazıları. Bu hastalıklara ve sakatlıklara maruz kalsa da doğrudur. Felaketler günahın aslında neyi hak ettiğini ve yargı günü bin kat daha beterini alacağını bize gösteren birer fragmandırlar. Birer uyarıdırlar. Bizleri Tanrı'ya karşı işlenen günahların ahlaki dehşetini ve ruhsal çirkinliğini görmeye çağıran uyarılardırlar. Keşke hepimiz yaratıcımızı hor görmenin onu görmezden gelmenin, ona güvenmemenin, onu alçaltıp ona kendi yüreğimizde saç stilimize gösterdiğimiz ilgiden daha az ilgi göstermenin ne kadar tiksinç, ne kadar çirkin ve ne kadar iğrenç olduğunu görebilsek ve hissedebilseydik. Bunu görmeli ve hissetmeliyiz. Aksi takdirde günahın çirkinliğinden kurtulmak için Mesih'e de dönmeyeceğiz. Günahın cezasından kurtulmak için Tanrı'ya yakarabiliriz. Ama günahın Tanrı'yı küçük düşüren o ahlaki çirkinliğini görecek ve ondan nefret edecek miyiz? Eğer görüp nefret etmiyorsak bunun sebebi Tanrı'nın koronavirüs gibi fiziksel acılarla günahın çirkinliğini bize hiç mi hiç göstermemiş olması değildir. Dolayısıyla Tanrı merhametiyle bugünlerde bize sesleniyor uyanın tanrıya karşı işlenen günah işte böyle bir şeydir korkunç ve çirkindir üstelik günah koronavirüsten çok daha tehlikelidir